Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili son dersimiz olan 6. dersi işleyeceğiz. Başlayalım. Disiplin cezası vermeye yetkili amir ve kurullar. Uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezaları disiplin amirleri tarafından verilir. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası memurun bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra atamaya yetkili amirler İl disiplin kurullarının kararlarına dayanan hallerde ise valiler tarafından verilir. Devlet memurluğundan çıkarma cezası amirlerin bu yoldaki isteği üzerine memurun bağlı bulunduğu kurumun yüksek disiplin kurulu kararıyla verilir. Disiplin kurulu ve yüksek disiplin kurulunun ayrı bir ceza tayinine yetkisi yoktur. Cezayı kabul veya reddeder. Red halinde atama yetkili amirler 15 gün içinde başka bir disiplin cezası vermekte serbesttirler. Evet arkadaşlar az önce anlattığımız kısmı tablo halinde bir tekrar edelim. Disiplin cezaları disiplin cezası vermeye yetkili amir ve kurullar. Şimdi disiplin cezalarından uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarını disiplin amiri vermektedir. Kademe ilerlemesinin durdurulması atamayı yetkili amir tarafından verilmektedir. Ve gerekli görüldüğü yerlerde de valiler tarafından verilmektedir. Devlet memurluğundan çıkarma cezasını da yüksek disiplin kurulu vermektedir. Bunları unutmayalım. Zaman aşımı. Uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarında bu cezaların öğrenildiği tarihten itibaren bir ay içinde disiplin soruşturmasına başlamadığı takdirde zaman aşımına uğramaktadır. Memurluktan çıkarma cezasında bu cezanın öğrenildiği tarihten itibaren 6 ay içinde disiplin soruşturmasına başlamadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğramaktadır. Burası farklı arkadaşlar yani buradan ayırt edilecek bir tarafı var. Disiplin cezasını gerektiren fiil ve işlendiği tarihten itibaren 2 yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğramaktadır. Şimdi bu 1 ay 6 ay 2 yıl biz bunları nasıl birbirinden ayırt ederiz? Arkadaşlar buralarda öğrenildiği yani bu cezaların öğrenildiği tarihten itibaren ibaresi bulunmaktadır. Fakat bu iki yıl ise işlendiği tarihten itibaren olan kısmı bulunmaktadır. Dolayısıyla bunları birbirine karıştırmayalım. Şimdi bunu daha iyi anlamamız için şöyle bir tabloda bir daha tekrar edelim. Uyarma, ama aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması cezaları bu cezaların öğrenildiği tarihten itibaren bir ay içerisinde soruşturmaya başlaması gerekiyor. Devlet memurluğundan çıkarma cezası ise 6 ay içerisinde bu suçun öğrenildiği tarihten itibaren e, hakkında bir işlem yapılması gerekiyor. Hakkında bir işlem yapılmadığı takdirde zaman aşımına uğruyor. Fakat işlendiği tarihten itibaren ise bu cezaların 2 yıl gibi bir süre var. 2 yıl içerisinde hakkında herhangi bir şekilde bir e, dava açılmazsa, bir işlem yapılmazsa, disiplin cezası olarak verilmezse bu zaman aşımına uğramaktadır arkadaşlar. Bu kısımda sorularda sıkça karşımıza geliyor. Burayı unutmayalım. Şimdi de geldik karar süresine. Disiplin amirleri uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren 15 gün içinde vermek zorundadırlar. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren hallerde soruşturma dosyası kararını bildirmek üzere yetkili disiplin kuruluna 15 gün içinde tebliğ edilir. Disiplin kurulu da dosyayı aldığı tarihten itibaren 30 gün içinde soruşturma evrakına göre kararını bildirir. Memurluktan çıkarma cezası için disiplin amirleri tarafından yaptırılan soruşturmaya ait dosya memurun bağlı bulunduğu kurumun yüksek disiplin kuruluna tevdiğinden itibaren azami 6 ay içinde bu kurulca karara bağlanır. Savunma hakkı devlet memuru hakkında savunması alınmadan disiplin cezası verilemez. Soruşturmayı yapanın ve yetkili disiplin kurulunun 7 günden az olmamak üzere verdiği süre içinde veya belirtilen bir tarihte savunmasını yapmayan memur savunma hakkından vazgeçmiş sayılır. Uygulama disiplin cezaları verildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder ve derhal uygulanır. Aylıktan kesme cezası cezanın veriliş tarihini takip eden ay başında uygulanır verilen disiplin cezaları üst disiplin amirine, devlet memurluğundan çıkarma cezası ayrıca Devlet Personel Başkanlığına bildirilir. Devlet Personel Başkanlığı kaldırıldı. Kanunda bu şekilde geçtiği için biz de bu şekilde anlatıyoruz. Bir gün kanun değişirse bu Devlet Personel Başkanlığı yerine başka bir şey gelirse biz de ona göre videolarımızı güncelleriz. Fakat şu anda bu şekilde geçmektedir. Biz de bu şekilde öğrenelim. Aylıktan kesme cezası ile teziye edilenler 5 yıl boyunca kademe ilerlemesinin durdurulması cezası ile tezcih edilenler 10 yıl boyunca daire başkanı kadrolarına, daire başkanı kadrosunun dengi ve daha üstü kadrolara, bölge ve il teşkilatlarının en üst yönetici kadrolarına, düzenleyici ve denetleyici kurumların başkanlık ve üyeliklerine, vali ve elçi kadrolarına atanamazlar. Evet arkadaşlar Aylıktan kesme cezası ile tezzi edilenler 5 yıl boyunca kademe ilerlemesinin durdurulması cezası ile tezzi edilenler 10 yıl boyunca burada sayılan mesleklere atanamazlar. Disiplin cezalarının bir süre sonra özlük dosyasından silinmesi. Disiplin cezaları memurun özlük dosyasına işlenir. Devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur Uyarma ve kınama cezalarının uygulamasından 5 sene sonra aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarının uygulamasından 10 sene sonra adama yetkili amire başvurarak verilmiş olan cezalarının özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Evet uyarma ve kınama 5 yıl aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması 10 sene sonra bu cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Şimdi de geldik itiraz kısmına. Disiplin amirleri tarafından verilen uyarma, kanama ve aylıktan kesme cezalarına karşı disiplin kuruluna, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasına karşı yüksek disiplin kuruluna itiraz edilebilir. İtirazda süre, burası önemli arkadaşlar. Kararın ilgiliye tebliğ tarihinden itibaren 7 gündür. Evet 657 sayılı devlet memurlarının kanuna göre disiplin cezasına itiraz kaç gündür? 7 gündür. Peki hocam 10 gün neydi? 10 gün 44.83 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerin yargılanması hakkında kanuna göre 10 gündür. Dolayısıyla bu iki kanunu birbirine karıştırmayalım. 657 denildiği zaman sondaki 7 aklınızda kalsın. İtirazdaki süre 7 gündür. Diğeri de 10 gündür. Süresi içinde itiraz edilmeyen disiplin cezaları da kesinleşir diyoruz. İtiraz mercileri itiraz dilekçesiyle karar ve eklerinin kendilerine intikalinden itibaren 30 gün içinde kararlarını vermek zorundadır. İtirazın kabul halinde disiplin amirleri kararı gözden geçirerek verilen cezayı hafifletebilir veya tamamen kaldırabilirler. Disiplin cezalarına karşı da idari yargı yoluna başvurulabilir. Bunları unutmayalım. Şimdi de geldik görevden uzaklaştırmaya. Görevden uzaklaştırma, devlet kamu hizmetlerinin gerektirdiği hallerde görevi başında kalmasında sakınca görülecek devlet memurları hakkında alınan ihtiyati bir tedbirdir. Görevden uzaklaştırma tedbiri soruşturmanın herhangi bir safhasında da alınabilir. Görevden uzaklaştırmaya yetkililer bunlar; atamaya yetkili amirler, bakanlık ve genel müdürlük müfettişleri, illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar. Evet arkadaşlar, bunlar görevden uzaklaştırmaya yetkili kişilerdir. İlçe İdare Şube Başkanları hakkında valinin muvaffakati şarttır. Evet kaymakamlar eğer ki ilçe idare şube başkanları hakkında bir görevden uzaklaştırma bir verirse bunlar için valinin muvaffakati de şarttır. Valiler ve kaymakamlar tarafından alınan görevden uzaklaştırma tedbiri memurun kurumuna derhal bildirilir. Görevden uzaklaştıran amirin sorumluluğu görevinden uzaklaştırılan devlet memurları hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen 10 iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Memuru görevden uzaklaştırdıktan sonra memur hakkında derhal soruşturmaya başlamayan, keyfi olarak veya garaz veya kini dolayısıyla bu tasarrufu yaptığı, yaptırılan soruşturma sonunda anlaşılan amile, hukuki, mali ve cezai sorumluluğa tabidirler. Görevden uzaklaştırılan veya görevinden uzak kalan memurların hak ve yükümlülüğü, Görevden uzaklaştırılan ve görevi ile ilgili olsun veya olmasın herhangi bir suçtan tutuklanan veya gözaltına alınan memurlara bu süre içinde aylıklarının kaçta kaç ödenir? 3'te 2'si ödenir. Evet arkadaşlar burası sorularda açıkça karşımıza geliyor. Görevden uzaklaştırılan memura bu süre içinde aylıklarının kaçta kaçı ödenir? 3'te 2'si. Bu gibiler bu kanun öngördüğü sosyal hak ve yardımlardan faydalanmaya devam ederler. Süre görevden uzaklaştırma bir disiplin kovuşturması icabından olduğu takdirde en çok 3 ay devam edebilir. Evet arkadaşlar, görevden uzaklaştırma en çok 3 ay devam edebilir. Bu süre sonunda hakkında bir karar verilmediği takdirde memur görevine başlatılır diyoruz. Mali hükümden arkadaşlar bu kısmı artık hızlı bir şekilde okuyup o şekilde geçeceğim. Maksat kulak aşınalı olsun. İş güçlüğü zammı birkaç tane kavramın tanımını yapacağız. Niteliği ve çalışma şartları bakımından güç olan işlerde çalışanlara ödenen para iş güçlüğü zammıdır. İş riski zammı hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara ödenen parayı ifade ediyor. Eleman teminindeki güçlük zammı temininde görevde tutulmasında veya belli yerlerde istihdam edilmesinde güçlük bulunan elemanlar için ödenen parayı ifade ediyor. Mali sorumluluk tazminatı sayıştaya hesap vermekte yükümlü olan saymanlarla vezne açığından sorumlu vezne hanedarlara ödenen parayı ifade etmektedir. Bu tanımları unutmayın. Aylığın ödeme zamanı ve esasları memurlara aylıkları her ayın başında peşin ödenir. Emekli ayrılma ve ölüm hallerinde o aya ait peşin ödenen aylık geri alınmaz. Görev yeri değiştirilen memurların aylıkları Bulundukları yerden başka yerdeki görevlere nakledilen memurlarla yer değiştirme suretiyle başka kurumlara atanan memurların aylıkları, işe başladıkları tarihi takip eden ay başından itibaren yeni görev yerinde ödenir, eski görev yerinde alınan aylıklar için kurumlar arasında herhangi bir hesaplaşma yapılmaz. Kanuni izinlerin kullanılması sırasında veya geçici bir görevdeyken asıl görev yeri değiştirilen memurların aylıkları izin veya geçici görevin sona ermesine kadar eski görevlerinde kadro tasarrufundan ödenir. Sayman ve sayma mütemmelerinin devir süreleri ve aylıkları hesaplarını görevi devralanlara devir zorunluluğu bulunan saymanların devir süresi 7 gündür. Sayma mütemmelleri için devir süresi 2 gündür diyoruz. Sosyal haklar ve yardımlar Devlet memurlarından Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığına tabi hizmeti 10 yıl ve daha fazla olanlara istekleri üzerine toplu konut fonundan özel şartlarla ve öncelikle konut kredisi verilebilir. Mahrumiyet yerlerinde çalışan devlet memurları görev yerlerinde çocuğunun girmesi gereken orta dereceli okul bulunmadığı takdirde bu dereceli okullarda okuma hakkını kazanmış bulunan çocuklarını yatılı okullarda okutmak isterlerse pansiyon ücretinden %50 indirim sağlanır. Pansiyonlarda ücret indiriminden faydalanan memurların çocukları sınıfta kalırlarsa aynı sınıf için ikinci sene bu haktan faydalanamazlar. Aile yardımı ödeneği Evli bulunan devlet memurlarına aile yardımı ödeneği verilir. Boşanma veya ayrılık bu konuda mahkeme bu yardımın hangi tarafa ve ne oranda verileceğini de kararında belirtir. Devlet memurunun geçimini sağladığı üye çocukları için de bu ödenek verilir. Aile yardım ödeneği devlet memurlarına her ay aylıkları ile birlikte ödenir. Karı ve kocanın her ikisi de memur ise de bu ödenek yalnız kocaya verilir. Evet arkadaşlar burası önemli. Karı ve kocanın her ikisi de memur ise bu ödenek yani aile yardım ödeneği yalnız kocaya verilmektedir. Aile yardım ödenekleri hiçbir vergi ve kesintiye tabi tutulmaksızın ödenir ve borç içinde hadz Memur eş için ödenen aile yardımı ödeneğine evlendiği, çocuk için ödenen yardıma da çocuğunun doğduğu tarihi takip eden ay başından itibaren hak kazanır. Memur eş için ödenen aile yardımı ödeneği hakkını eşinden boşama veya eşinin ölümü, çocuk için ödenen yardım ödeneği hakkını da çocuğun ölümü halinde ay başından itibaren kaybeder. Çocuk için aile yardımı ödeneği verilmeyecek haller Evlenen çocuklar, 25 yaşını dolduran çocuklar, 25 yaşını bitirdiği halde evlenmemiş kız çocukları ile çalışamayacak derecede malullükleri yani sağlık problemleri resmi sağlık kurulu raporuyla tespit edilenler için süresiz olarak ödeneyim verilmesine devam olunur. Yoksa genel olarak 25 yaşını dolduran çocuklar, kendileri hesabına ticaret yapan veya gerçek veya tüzel kişiler yanında her ne şekilde olursa olsun menfaat karşılığı çalışan çocuklar, öğrenim yapmaktayken tatil devresinde çalışanlar hariç olmak üzere burs alan ve devletçe okutulan çocuklar aile yardımı ödeneği verilmeyecek hallerdir arkadaşlar. Ölüm yardımı ödeneği devlet memurlarından memur olmayan eşi ile aile yardımı ödeneğine müstahak çocuğu ölenlere en yüksek devlet memuru aylığı tutarında Memurun ölümü halinde sağlığında bildiriyle gösterdiği kimseye eğer bildiri vermemiş ise eşine ve çocuklarına bunlar yoksa anne ve babasına bunlar da yoksa kardeşlerine en yüksek devlet memuru aylığının iki katı tutarında ölüm yardımı ödeneği verilir. Ölüm yardımı ödeneği hiçbir vergi ve kesintiye tabi tutulmaksızın ve ödeme emri aramaksızın saymanlarca derhal ödenir. Bu yardım borç için edilemez. Cenaze giderleri Devlet memurlarının ölümü halinde cenaze giderleri cenazenin başka yere nakil dahil olmak üzere kurumlarınca ödenir. Sürekli veya geçici görevle yurt dışında bulunan devlet memurlarından ölenlerin ve yurt dışında sürekli görevlerde bulunanların eşleri bakmakla yükümlü oldukları anne baba ve çocuklarının cenazelerini yurda getirmek için yapılması zorunlu olan giderler kurumlarınca karşılanır. Evet arkadaşlar konu anlatımımız burada bitti. Şimdi de sorulara geçelim. 657 sayılı kanuna göre disiplin amirleri uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren en geç kaç gün içerisinde vermek zorundadır? Evet arkadaşlar, disiplin amirleri uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren en geç 15 gün içerisinde vermek zorundadır. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. 657 sayılı kanuna göre malumiyet yerlerinde çalışan devlet memurları görev yerlerinde çocuğunun girmesi gereken orta dereceli okul bulunmadığı takdirde çocuklarını yatılı okullarda okutmak isterlerse pansiyon ücretlerinden yüzde kaç oranında indirim sağlanır? Evet arkadaşlar bu memurlar pansiyon ücretlerinden yüzde 50 oranında indirim sağlanır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 657 sayılı devlet memurları kanuna göre disiplin amirleri yukarıdaki cezalardan hangilerini verebilir? Evet arkadaşlar disiplin amirleri uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını veriyor. Yani 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 657 sayılı kanuna göre hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara ödenen parayı ifade eder tanımı aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Hayat ve sağlık için tehlike arz eden hizmetlerde çalışanlara ödenen para iş riski zamanı öreceğimiz A seçeneği olacak. 657 sayılı kanuna göre aylıktan kesme veya kademe ilerlemesinin durdurulması cezası alan memurun cezası kaç yıl sonra sicilinden silinebilir? Evet arkadaşlar aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurması cezaları memurun özlük dosyasından 10 yıl sonra silinebilir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Uyarma ve kanama 5 yıl aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması 10 yıldır arkadaşlar. Bu ikisini unutmayalım. 657 sayılı kanuna göre disiplin cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlendiği tarihten itibaren Kaç yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Evet arkadaşlar uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurundan çıkarma cezaları 2 yıl yani işlendiği tarihten itibaren 2 yıl içinde eğer disiplin cezası verilmezse zaman aşımına uğrar. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre Devlet memurluğundan çıkarma cezasını aşağıdakilerden hangisi verir? Evet, devlet memurluğundan çıkarma cezasını Yüksek Disiplin Kurulu vermektedir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. 657 sayılı kanuna göre disiplin cezalarına karşı itiraz süresi kararın ilgili tebliğinden itibaren kaç gündür? Evet arkadaşlar, 657 sayılı kanuna göre disiplin cezalarına karşı itiraz süresi 7 gündür. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 657 sayılı kanuna göre disiplin cezalarına karşı yapılan itirazlarda itiraz mercileri itiraz dilekçesi ile kendilerine intikalinden itibaren kaç gün içinde kararlarını vermek zorundadır? Evet itiraz mercileri itiraz dilekçesi ile kendilerine intikalinden itibaren 30 günü içinde kararlarını vermek zorundadır. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. 10. sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. 657 sayılı devlet memurları kanununa göre devlet memurluğundan çıkarma cezasında suçun öğrenildiği andan itibaren kaç ay içerisinde disiplin soruşturmasına başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Evet arkadaşlar devlet memurluğundan çıkarma cezasında suçun öğrenildiği andan itibaren 6 ay içerisinde disiplin soruşturmasına başlaması gerekiyor. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar 657 sayılı devlet memurları kanunu ile ilgili son dersimiz 6. dersi burada bitiriyoruz. Arkadaşlar 657 sayılı devlet memurları kanunu iyice öğrenmemiz için bol bol soru çözmemiz lazım. Dolayısıyla siz de buradaki videolardan veya diğer soru kaynaklarından muhakkak ki bol bol soru çözerek sınavlara girin. Gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.